Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler, hoş geldiniz. Yeni yıldan, yeni hafta videosundan hepinize merhabalar. Umarım yeni yıl planlarınız güzel geçmiştir dostlarım. Bütünün hayrın olmasına niyet ederek hızlıca başlayalım bu haftaki açılımımıza, değil mi sevgili ikizler? Şöyle ortalasam net oluyor herhalde. Keyifler yerinde mi dostlarım? Nasılsınız? Yeni yıl, yeni umutlar. Ah, iki tane geldi, ikisini aldım. Jüpiter hala sizin burcunuzda. iki bin yirmi beşin ortasına kadar da devam edecek. Ve gerçekten hala şanslı etkilerini barındırmaya devam ediyor sevgili dostlarım. Bu etkileri sakın kaçırmayın. Bu şansı ötelemeyin lütfen. Şimdi öncelikli olarak sevgili ikizler, size birkaç yerden haberler var. Yani böyle sanki e, eski ilişkilerden bazı haberler gelecek. Sadece eski ilişkiler değil ama böyle e, konuşmadığınız akrabanız veya konuşmadığınız yakın dostunuz varsa onunla da ilgili bazı haberler alabilirsiniz. Sizin yardımınıza ihtiyacı olduğunu duyacaksınız. Yani o konuşmadığınız insanın sizin size ihtiyacı olduğunun haberi gelecek size. Burada gidip gitmemek size kalmış ama siz yine de yardım eden tarafta olmayı tercih edeceksiniz gibi bir durum var sevgili dostlarım. Yeni bir ilişki. Kalbi boş olan bir ikizler burcuysanız gerçekten kendinizi emanet edeceğiniz, kendinizi mutlu hissedeceğiniz, onun da sizinle kendini mutlu hissedeceği, geleceğe yönelik planlar kuracağınız, gerçekten ayakları yere basan bir ilişkiye hazır olun diyorum. Ama bunun için diyor ki geçmişte kalanları geçmişte bırak. Bak, geçmişten bir sürü insan da var hayatında. Kabu, yani ne olduğu, nereye gittiği belli olmayan belki ilişkiler var hayatında. Bunları lütfen geride bırak artık. Bunları geride bırakıp hayatına yeni bir sayfa açmaya karar verdiğin andan itibaren çok güzel bir ilişki seni bekliyor. Yani o koltuğu boş bırak artık. Aklındaki o koltuk boş olsun ki oraya gelecek insanı ben sana göndereyim diyor evren sevgili dostlarım.
Biraz zaman ayırmanız lazım kendinize. Koşuşturma içinde o bunu demiş, bu bunu demiş, şu şunu demiş diye böyle savrulup gitmişsiniz. Kendinize zaman ayırmanız lazım. Bazı şeyler yaşadınız. Evet, bazı haksızlıklara uğradınız. İstemediğiniz şeyler de oldu ama artık kabullenme zamanı. Bunları yaşadınız sevgili dostlarım. Artık yapacak bir şey yok yani. Yaşanan yaşandı. Bunları kabul edip hayatınıza devam etmeniz gerekiyor. Ben yaşadım. Bundan da dersimi aldım. Artık istediğim şekilde hayatıma istediğim e, hal, halimle, istediğim bu formumda, bu düşüncemle, bu bilincimle devam ediyorum. E, ve bana kötü gelecek, beni daha kötüye çekecek enerjilerin hepsinden kurtuluyorum. Hayatımda bana yapılan e, kötülükleri Allah'a havale ediyorum. Hepsini affediyorum. Gönderiyorum, onların kötü enerjileriyle kalmak istemiyorum. Evren karma çalışsın ama benden uzak olsunlar deyip böyle bütün enerjilerden sıyrılabilirsiniz sevgili dostlarım. Kendinize zaman ayırmanız çok kıymetli ve çok değerli. Kendinize zaman ayırıp hem e, böyle zihinsel hem de fiziksel anlamda biraz e, kendinizle uğraşmanız size e, hem psikolojik açıdan hem de fiziksel açıdan iyi gelecek. Şimdi sevgili dostlarım, yeni bir açılım yapacağız. Aklındaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Evet, aklındaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Evet sevgili dostlarım, lütfen hangi kartı seçecekseniz ona odaklanın. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Hangi kartı seçiyorsanız lütfen ona odaklanın. Birinci kartı seçen dostlarımla hemen başlıyorum. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkilerin dengesini bozuyor. Burada çok veren siz de olabilirsiniz. Karşı tarafta olabilir. Karşı taraf artık çok verense yeter artık ben almak istemiyorum, vermek istemiyorum e, diye isyan bayrağını çekmiş olabilir. Çünkü hayat benim de hayatım böyle tek taraflı yürümez düşüncesine gelmiş ve o yüzden bir soğukluk girmiş olabilir. Çok veren taraf sizseniz de burada evren size şu mesajı veriyor ki değerinin bilinmesi için alma verme dengesinin korunması lazım. Bu alma verme dengesini korumaya çalış. Yani burada teraziyi doğru tutmanız lazım sevgili dostlarım. Çok karşı tarafa yüklendiyseniz bunun farkında olmanız, çok veriyorsanız da kendi kıymetinizi bilerek onun da sizin için bir şeyler yapması için fırsat alan tanımanız.
Eski ilişkilerime karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Bazı kötü tecrübelerim oldu, bazı kötü yaşadığım şeyler oldu. Özellikle üçüncü kişiler tarafından problemler yaşadım ilişkimden öte. Belki de çok güzel bir ilişki olacaktı ama üçüncü kişiler ilişkimi mahvetti. Şimdi seninle de güzel bir ilişki yaşayacağımı düşünüyorum ama üçüncü kişilerin araya girmesiyle bu ilişki bozulur diye çok korkuyorum. Lütfen o üçüncü kişilerin e, hayatımızda olmasına izin verme. Bana bunun güvenini ver ve benim içimdeki korkuları bitir. Üçüncü kartı seçen dostlarım, senden vazgeçmedi, vazgeçemediğimi fark ederim. Fark ettim. Ye- ah, konuşamadım. Senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum. Ay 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 ne kadar güzel bir kart bu sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişinin aslında daha çok aklındasınız. Bunu fark ettiniz şu anda, değil mi? O da sizden gidememiş. Belki de sizden bir adım bekliyor. Bu enerjiyi çalıştıracak. Belki bir adım atmanız sizin için de iyi olacak sevgili dostlarım. Bir de haftalık mesaj kartımıza bakalım. Gökyüzü size ne gibi bir mesaj veriyor? Kale kartı. Sağlam bir duruş, kararlılık, kendinden emin olma, kale gibi sağlam hissetmek, güçlü ve istikrarlı bir yaklaşım. Evet, burada ne yaparsanız yapın, ne karar veriyor olursanız olun. Yani burada e, verdiğiniz karar olumlu ya da olumsuz nasıl etkileyecekse, verdiğiniz kararların arkasında durduğunuzu, o kararlılığınızı karşınızdakine, etraflarınızdakine hissettirirseniz e, olaylar daha iyi bir şekilde gerçekleşecek. Ne düşünüyorsanız arkasında durun ve geri adım atmayın diyor sevgili dostlarım kartlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.